Merhabalar herkese. Ee, öncelikle eski bir çamaşır makinemiz var. Bu çamaşır makinemizin ee, internette vesaire aradığım üzere, incelediğim üzere şu içerisindeki e, sorundan bahsedeyim. Cihazı açtığım zaman, modu açtığım zaman kapıyı, kapağını kilitliyorum. Buradan bir türlü programa geçmiyor. Bastığım zaman açılıyor. Hani mekanik olarak açılıyor buradan ama içindeki sistem devreyi kilitlemediği için e, ürün şeye geçmiyor. Mesela size şöyle ki tarif edeyim. Diyelim ki şu metal soketini taktık. Soketi taktım. Diyelim ki bu da bunun içerisine girmiş vaziyette olsun. Ve çalıştıracağım. Dışarıdayken gösteriyorum. Takıyorum. Basıyorum. Su alması lazımdı. Kapıyı kilitlediğini hissetbilmesi lazım. Çünkü elektronik bir parça. Elektrik elektronik karışık bir parça. Şu an çalışmaya başlamıyor. Ondan olduğunu düşündük. Sordum, soruşturdum. Ondan olabileceğini söylediler. Fişten çıkardım. Neyse, buradan mekanik olarak açıyorum. Ee, açamıyorum çünkü <laughs> takmamışım buradaki yukarıdaki pimini. Hay Allah. Neyse. Geçebileceğim mi şu an? Aha, böyle de kalmış olabilir. Vay arkadaş. Göstereyim derken kendim yapamayacağım şimdi. Oy oy. Nerede bunun şu zıkkımı? Önemli bir parça değil. Ama şuradaki parçayı zaten yukarı çekebilmiş olmak. Şunu yukarı doğru ittirdiğimizde açacaktır zaten de. <laughs> Çıkardım ve açtım. Neyse, şu içindeki mekanik parçayı yukarı çekiyor. Şu tel. Şu tel şuraya giriyor. Ve buradan şuna basınca yukarı çektirmiş oluyor. Neyse. Biz konu, konumuza geçelim. Bu buraya nasıl yapışmış Allah Allah. Çok ilginç. Ama buraya yapışmamış. Ben de mıknatısı zannettim. Sıkışmış. Neyse. Çıkarıyorum. Ve bu ürünün aynısından olduğu söylenilen, ee, bakayım kayıt devam ediyor mu? Aynen ediyor. Bu ürünün aynısı olduğu söylenen Olgun Emre şirket ismi demiş. Sipariş ettim. Emre nokta com üzerinden açıyorum şu an. İnşallah aynı üründen çıkar ve çalışan bir ürün olur da randıman alabiliriz. Şöyle kartona sarmışlar, sarıp sarmalamışlar.
Bakalım bu ürünü taktıktan sonra kilit mekanizmasında olduğunu düşündüğümüz sorun çözülecek mi? Orijinal ürün demişlerdi. Emniyet anahtarı Rolt marka demiş. Bekatek demiş. E, sistem olarak, görünüm olarak aynı birebirine benziyor. Poşetini açacağım o yüzden. Bir tek kırmızı olan yerleri kırmızı değil. Ama e, Rolt diye orijinal demişlerdi. E, iki bin yirmi stok demiş. iki bin yirmide üretilmiş bir parça. Stok adeti vesaire, neyse. Şöyle bakalım. Hangi açıdan görünür? Şu açıdan oluyor. Bu açıdan görünüyor. Buradan Rolt, Ro, ne demiş? Rolt marka D A seri, Series demiş. İşte patent yazıyor burasında. D A sıfır sıfır üç, D A sıfır sıfır üç yedi yüz altmış yedi yedi yüz altmış iki doksan iki demiş. Benimkinde bir farklı yazıyor hani ama genel olarak bunların aynı deniyor. Yani sadece modeli değişiyor belki ama yaptığı işlev aynı. Arkaya bakıyorum. Arkada da görünüm aynı. Burada da hatta bir seri numarası gibi bir numarası daha var. Burada da demiş ki yedi yüz altmış yedi. Ee, asıl bunların satıldığı kod şuymuş. iki yüz yetmiş dört yüz seksen üç sıfır yüz. Şu. Mesela orijinalinde yazmıyor. Çünkü eski bir ürün yazmıyor ama görünüyor mu, netleştiriyor mu bilmiyorum. Şurada yazıyor. Netleştirdi mi bilemedim. Flash'ı mı açsam acaba? Flash'ı da açayım hadi. Flash'ı da açtım. Görünüyor mu? Şurada ama neyse, ben okudum zaten size. Ee, iki yüz yetmiş dört yüz seksen üç sıfır yüz diye aratınca internette çıkıyor. Bu e, cihazımızın da modeli Arçelik, eski bir cihaz zaten görüyorsunuz. Burası bekar evi gibi bir yer. Ee, otuz üç yirmi S A modeli. Gördüğünüz gibi her şeyi bunun birebir aynısı, aynısı olarak gönderilmiş. Herhangi bir üretiminde falan herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım bağlayacağız. <laughs> Bağlamadan önce şu hataya düşmeyeyim. Şunu şurasından bağlayayım da sıkıntı yaşamayalım. Şuradan taktım diyelim. Taktığımızı varsayalım. Yalnız şu parça da takmak gerekiyor tepesine oturtturmak için. Hazır takmışken bir daha bir daha uğraşmam olmadı. Çıkardım. Bunu yere koruma olarak yapmışlar. Bunu herhalde paslanmasın vesaire, su girmesin diye mi artık ne sebeple yaptılarsa. Taktım yerine, takamamışım. Şu an, şu an taktım yerine. Tepesinde şöyle kapatıyorsunuz. Kapandı. Ve ben bunu mekanik olarak elektrik devresine ta-, ta-, taktıktan sonra denemem lazım ki hakikaten içine su alacak mı almayacak mı, durum nedir ne değildir öğrenebilmek için. Şöyle hafiften ittiriyorum içine, tam ittirmiyorum. Ve bakalım hakikaten programa geçecek mi, o arızayı gene tekrar edecek mi bize?
Üç bela bir şekilde taktım. Çalıştıracağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım sorunumuz servis falan desteği çağırmadan hallolacak mı? Taktım. Bekliyoruz. B modundayım. B'den başlatıyorum diye düşünelim. Bu işimizi görmeyecek gibi. Neyse bakalım, bir montajını yapayım, tamam deneyeyim. Acaba dışarıda olduğu için mi devreyi tamam ama muhtemelen başka bir sorun var gibi görünüyor. Haydi bakalım. Yani başka bir sorun var gibi görünüyor. Hayallerim kara kaldı. Şunu şuradan içeriye sokuyoruz. Muhtemelen yukarıdan başka bir yerlerden bir sıkıntısı var bu aletin. Yerine gene oturtturacağım. Kendi kendime altmış yetmiş liraya bir şekilde çözebilir miyim bu sorunu dedim ama sanırım çözülmeyecek gibi. Basit bir şekilde halledebilir miyim dedim ama olmadı. Olmadı. Bunun içinden vidası çıkmış mıydı? Çıkmadı. Vida da çıkmadı ondan. Bir şekilde bunu sabitlememiz gerekecek. Bu da buna uymuyor gibi ha. Büyük mü geliyor bu vidalar, anlamadım. Yol aynı aslında. Ama muhtemelen zorlamam gerekecek. Bunu makineyle şuraya oturtturdum. Direkt iade etsem daha mı iyi olur diye bir taraftan düşünüyorum ama çalışmayacak sanırım ya. Başka bir problemi var gibi görünüyor. Ay gidi ay.
Ucu girmiyor bunun ya. Bakalım çevirecek mi? Yaptığımız hiçbir işe yaramayacak gibi geliyor ama hadi hayırlısı. Belki de olur. Belli mi olur? Şurayı şöyle bir idarelik sadece yaklaştırıyorum. Dış telini takmadan, çünkü dış telini çıkarmıştım, kapatıyorum. Usturuplu bir şekilde açılıyor, kapanıyor. Çalışma mekanizmasında bir problem görünmüyor. Takalım prize. Bismillah. Şu an su almaya başladı. Şaka gibi ama gerçek. Kapatıyorum, basıyorum ki bırakmıyor. Evet, mekanizma bırakmıyor. Çok şükür. Demek ki bundaymış sıkıntı. Ee, hani ilk baştaki gösterdiğim yerde bunun montajını yapmayla nasıl bir hissiyat algılaması var anlamadım ama mekanik olarak bunu takıp alttan da devreyi tamamlayacak parçayı takınca normalde aynı işlevi görmesi lazım diye düşündüm ben. Ama öyle değilmiş. Tam montajını yapıp yerleştirince ne gibi bir farklı etkisi oldu bilmiyorum ama bunu ben defalarca söktüm taktım. İçini açtım. Acaba elektrik devrelerinde bir şey var mı? Hiçbir yerine bir yanık falan da göremedim hatta. Bununla alakalı bir şey değil gibi geliyordu ama demek ki bununla alakalıymış. Yine de bir şansımı denemek istemiştim. Şu an montajını falan her şeyini yaptım. Dışındaki contalı yeri güzelce içine oturtturacağım. Su da aldı bir miktar sanırım. Önemli değil. Evet. Yani onu video biraz daha uzamış olacak ama onun hakikaten şey olup olmadığını teyit etmek için ben size söyleyeyim, defalarca ben onu taktım. Buraya montajını yaptım. Dışındayken falan denedim. Ben sadece bir fikir yürüttüm. Dışındayken acaba çalışır mı diye. Dışındayken çalışmadı. İçinde bir sensör algılayıcı bin dokuz yüz belki seksen model bir şeydir. Öyle bir şey de olacağını sanmıyorum ama Ya da az önce tam soketini belki yerine oturtturamadık. Bilemedim, o yüzden dışarıdayken çalışmamazlık yaptı. Tam olarak anlayamadım. Şu an ben bunun yuvasına güzelce oturtturdum. Şu an hiçbir yerinden kaçak olacak şekilde durum yok. Buradan da telimi alıyorum. Bunu teli de çıkartırken çıkarttım ama takarken nasıl takacağım? Vallahi bilmiyorum da bir uğraşacağız bakalım şu tel nasıl becerebilecek miyim? Beceremeyecek miyim? Yamultmadan bir şekilde takmam lazım. Hı, çıktı. Bu da muhtemelen ya bir tornavida vasıtası gibi bir şeyle şöyle sıkıştıra sıkıştıra. Yok, bu biraz esniyor. Esnedikçe de ama diğer tarafını takmak lazım. Hı. Yaylı bir mekanizma. Hı. Hı. Buradan içeri kaktırdık mı? Diyeceğim ama geçmedi hala. Geçmedi. Yayı biraz daha esnetip alttan ittirmasyon, kaktırmasyon bir şeyler yaptım. Oturtamadık. Hı. Şimdi yerine tam olarak oturdu sayılır ama şunu bir tık kendi çapında da çevirsem daha iyi olacak gibi görünüyor. Nedense bu kısmı yapamadım. Bir daha açmak istiyorum. Evet, bu plastiği biraz takarken zorlandık diyebilirim ama her yerini metal çevreledi. Yani bunun çıkmasını, girmesini içeri, yani çamaşırları çıkartırken tutan mekanizma o. Plastiğin ileriye geri, içeriye geri çıkmasını engelleyen mekanizma buymuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ben de çok bilmiyordum. Şu an taktım. Çok şükür. Ay Allah'ım sana şükür ya Rabbi, kurtardık. <laughs> Vallahi her şey ateş pahası. Takıyorum tekrar, bakıyorum.
Suyumuzu da alıyor. Bu iş bundanmış. Yani şu parça başımıza iş açtı. Eski bir malzeme. Ee, kapatayım. Yaptıklarımı anlatacak olursam internette küçük bir araştırma yaptım. Bu mekanizma çalışıyorken, yani şu ön kapağı açabiliyorken, e, programa alıp programı çalıştırdığım zaman tık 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 deyip neden hani çalışmaz? Çünkü e, bu mesela e, programı açtığım zaman, e, bunu da açtığım zaman normalde bu otomatik olarak kilitliyor. Kilitliyor, belki bir dakikalık bir zaman veya otuz saniye, makineden makineye değişiyor. Bir bunun hani kilitleme süresi olmuş oluyor. Bir anda açılmasın kapı diye, hemen kapatır kapatmaz açılmasın diye bir e, emniyet mekanizması oluyor. O mekanizmasını devreye sokmadığını fark ettim açıkçası. Bazı hani çamaşır makinesini açıyorum, kapatıyorum. Tık demeden basıyorum, açılıyor. Basıyorum, açılıyor. Az önce şimdi tık dedi. Açılıyor. Basıyorum, açılıyor. Dedim herhalde bu e, kilit mekanizması devreye girmiyor. Kilit mekanizması devreye girmemesiyle alakalı birkaç video izledim. O videoda da gösterilen şey buydu. E, buradaki şu alttaki metal veya bazılarında da şey oluyormuş, bir tırnak gibi bir şey tornavidayla sökülüyormuş. Hani şu, öncelikle şunu çıkartıyorsunuz. E, teli, hani şunu ileri geri yapmasını çıkartıyorsunuz. Sonra şuraya ayırıp şu parçayı çıkartıyorsunuz. Zaten bir tane şunda bağlantılı olan yeri var. Bir de soket olan yeri var. Gördünüz az önce videonun başında. Onları yeniledim, taktım. Gördüğünüz gibi dışarıdayken denedim ama dışarıdayken ne gibi bir hissiyat algıladı da çalışmamazlık yaptı. Hani ben teyit etmek için olmadı ama şu an için çalışıyor. Şuraya da montajını güzel bir şekilde yaptım. Aldığım malzemeyi de iade etmeyeceğim. altmış dokuz liralık gibi bir parçaydı. Bolu'da aradım aradım, affedersiniz. Şu parçanın aynısına benzerleri yan sanayisi orijinali yüz yirmi lira dedi Arçelik servisinde. Ondan sonra inat ettim yani, hani adamların ayağına kadar gidiyorsun ama adamlar internetteki fiyattan daha fazla satıyorlar bunu. Ben genelde yediremiyorum kendime. Tamam, dükkan kirası ödüyor, şunu bunu yapıyor ama internetteki adamla en aşağı aynı fiyata bile satmış olsa gider oradan alırsın. Aradım aradım birkaç yere, en son yüz liraya falan vardı. İnat ettim, dedim almayacağım ya. Yaktım, yakıt parası olsun olsun. İnternetten sipariş ettim. iki güne geldi zaten. iki üç güne kadar geldi. Aldık taktık, gördüğünüz gibi montajını yaptım. Ben şimdi bunu servis çağırsam bu eski makine için satsam bunu yüz lira para vermezler. Affedersiniz, işimizi görüyor burada işte. Eşyalarımı falan yıkıyorum bir şekilde evdeyken. Adapazarı'nda hariç. Adapazarı'ndaki iyi de bu böyle idarelik. Fazla para vermek istemedim açıkçası. Yetkili servis çağırsam veya özel servis çağırsam, servis sadece ben Bolu'dayım, Bolu Dağkent'te oturuyorum. Ta merkezden Dağkent'e belki yüz liraya bir şey isteyecek. Sadece gelip inceleme. Gelecek, bu parça olmayacak elinde, ben bir daha geleceğim diyecek. Veya varsa belki elinde şu parçayı bana yüz elli liraya satacak. yüz lirada montaj, işte gelme, servis ücreti diyecek. iki yüz elli üç yüz lira para alacak. Yani ben bunu kendim bir risk aldım. altmış liralık bir risk. Hatta bunu da bu şekilde bu riski alırken de zaten şeyi düşündüm. Hani ben yüz yirmi liraya bu malzemeyi aldım diyelim, şu taktığım malzemeye. Diyorum ki adama, buradaki yetkili servistekine veya diğer satıcılara, ben bunu yüz liraya aldım eyvallah. Gittim eve denedim, taktım.
Montajını yaptım, çalışmadı. Geri sana getirip iade edebilir miyim diyorum. Elektronik parça, ben sen bana iade edemezsin diyor. N on birde vesaire muhtemelen bunları iadesini kabul ederler etmezler. Orası soru işareti, onu tam emin değilim ama en azından dedim riski daha aza indirgeyim. yüz lira yerine yüz yirmi lira yerine altmış yetmiş lira vereyim. Deneyeyim. Oldu oldu, olmadı bunu atacaktım zaten çöpe. bin üç yüz bin dört yüz liraya yine beş yüz beş kiloluk sıfır bir şey alacaktım ki iki üç sene işte garantisi olsun vesaire. Hani bu şekilde e, maliyetleri azaltabilirsiniz. Daha işte eliniz yatkınsa yapabilirsiniz. Benim önereceklerim bu kadar. Çok bir malzeme de yok. Bu akülü olmasına gerek yok. Normal bir yıldız tornavidayla da olacak bir şey. Soket taktım. Bir tane tel kablo çıkardım. Tel, teli çıkardım. Bir şey de yok yani. Hani yapabilirsiniz. Yapılmayacak bir şey değil. En azından denersiniz. Baktınız olmuyor. Ondan sonra servis çağırırsınız. Değecek bir makineyse, değmeyecek bir makineyse de ikinci elciye, hurdacıya verirsiniz. Yeni bir makine alıp geçersiniz. Kilit mekanizması olayı bu şekilde. Herkese saygılar, sevgiler, güle güle. Bay bay. Abone olup beğenip e, yorum yaparsanız sevinirim. Güle güle.